İçin insanın namaz ibadetine yönelmesi gerekiyor. O namaz ki Allah'ın huzurunda secdedir. Secde ise kulun Allah'a en yakın olduğu andır. İnsan böylesine bir anı kaçırır mı kardeşlerim? İnsan Rabbinin huzurunda secde etmelidir. Rabbinin huzurunda secde etmeyen baş, baş mıdır acaba? Rabbimiz muhafaza eylesin. O taşlara layık olur. Hani, hani Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Miraç'ta Cebrail aleyhisselam ile yolculuk yaparken bazı şeyler görmüştü. Bazı acayip haller ve hadiseler görmüştü. Ve Cibril'e sormuştu, cevabını almıştı. Onlardan bir tanesi de neydi bilir misiniz kardeşlerim? Allah'ın Resulü diyorlar ki bir yere vardık ve orada bir topluluk vardı. İnsanlar, insanlar başları taşlarla eziliyordu. Onlar, onlar melekler vardı başlarında, zebaniler. Onların sebebiyle, onların vasıtasıyla eziliyordu. O melekler ki ellerine kocaman kocaman taşlar almışlar, insanların başlarına vuruyorlar, başlar eziliyor, taş yuvarlanıp gidiyor, melek koşuyor, taşı getiriyor, adamın başı yeniden yaratılıyor, tekrar başına vuruyor ve eziliyordu. Kardeşlerim, evet, maksat insanı korkutmak değil. Aslında sevdirmek lazım ama bu gerçekleri de biz Kur'an'da, sünnette görüyoruz. Haber vermek gerekiyor tabii ki. İnsan öncelikli olarak kendisini yoktan var eden, bunca nimeti bahşeden Allah'a teşekkür etmeli. Bu hakikati kabul etmeli, bu gerçeği düşünmeli. Allah insana akıl vermiş, feraset vermiş, şuur vermiş, idrak vermiş, okuma kabiliyeti vermiş, ilim nimetini bahşetmiş, oku demiş. Okuyup hakikatleri kavramayı Rabbimiz bizlere emretmiş. Öyleyse okuyup, tefekkür edip insanın hakikatleri kavraması gerekiyor. Hani ayetlere baktığımız zaman hep görürüz tefekkürü ya. Evet, Estaizu billah. İnne fî halqis semâvâti vel ardı ve ihtilâfil leyli ven nehâri ila ahiril ayet devam eder değil mi? O akıl sahibi insanlar demek ki yeryüzünü, gökyüzünü düşünürler. Onların yaratılışını düşünürler. Onların, onların hilkatini düşünürler. Gece ile gündüzün birbiri ardınca gelişini düşünürler. İkisi arasındakileri düşünürler. Allah'ın yüceliği karşısında eğilirler. Rabbimiz sen hiçbir şeyi boşuna yaratmazsın derler. Cenab-ı Hakk'a el açar, dua ederler. Rabbimiz bizi cehennem azabından koru derler. Ve o insanlar ki işte bu hakikatleri kavradıktan sonra اَلَّذ۪ينَ يَذْكُرُونَ اللّٰهَ قِيَامًا وَقُعُودًا وَعَلَى جُنُوبِهِمْ وَيَتَفَكَّرُونَ ف۪ي خَلْقِ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ رَبَّنَا مَا خَلَقْتَ هَذَا بَاطِلًا.
Ayet-i kerime. Evet mümin kardeşlerim, işte bu gerçekleri o insan düşünüyor ama nasıl oluyormuş? Nasıl oluyormuş? Yüceler yücesi Rabbini zikrediyormuş. Kıyamda zikrediyor. Evet. Otururken zikrediyor. Yanı üzerine yatırken zikrediyor. Yani namazında, rükûsunda, secdesinde zikrediyor. Yatışında bile Allah'ı zikrederek yatıyor. Onsuz olmuyor, onsuz olamıyor. Ona el açıyor, dua ediyor. Ateşin azabından ona sığınıyor sevgili kardeşlerim. Beni muhafaza et ya Rabbi diye, bizi koru Allah'ım diye ona el açıyor, dua ediyor. İşte gerçek müminlerin o hallerinde mutlak surette o ibadeti görüyoruz. O taati görüyoruz, o zikri görüyoruz, o fikri görüyoruz, o muhabbeti görüyoruz. Namaz tefekkürün eseridir. Namaz şuurun eseridir. Namaz düşüncenin eseridir. Düşünen insan, bilen insan, hakikati kavrayan insan namazı kılar. Zira bilir ki o cehennem ateşine karşı kendisine en yüksek kalkandır. O kötülüklere karşı en büyük duvardır, zırhtır. Zira Allah, zira Allah namaz ile insanı kötülüklere karşı koruyor. İnne salate tenha anil fahşai vel münker buyuruyor. Şüphesiz ki namaz insanı fahşaya karşı, günahlara karşı, yanlış şeylere karşı ve o günahlara, kötülüklere karşı korur diyor. Evet, o günahlara dalmaya mani olur diyor Mevla-i Zülcelal'imiz. İnsanın bu gerçekleri düşünmesi lazım. Namazı kılan mümin günaha gidemiyor. Zinaya, fuhşa, harama, kumara gidemiyor, içkiye gidemiyor kardeşlerim. Namaz onu o kötülüklerden alıkoyuyor. İbadet ve taatini daha güzel yapıyor. Namaz kılan insan haramlardan kaçınabiliyor. Niye? Niye? Zira Rabbinin huzurunda duruyor. Ona adeta hesap veriyor. Adeta Rabbim o gün huzurunda durmadan önce bugün duruyorum Allah'ım diyor. Günahlarımı bağışla diyor. Ve her bir kılmış olduğu namaz bir evvelki namazdan sonra işlemiş olduğu küçük günahlara kefaret oluyor. Onların silinmesine vesile oluyor kardeşlerim. Onun için insanın o güzel ibadeti yerine getirmesi gerekiyor. Allah'a kulluk ifadesini, Rabbimize kulluk ifadesini en güzel şekilde yerine getirme çabası ve gayreti içerisinde bulunması gerekiyor. Hiçbir şey onu ibadetinden, taatinden, Allah'ı zikretmekten alıkoymamalı ki Cenab-ı Hak o güzel kullarını bize övüyor. Ricalun la tulhihim ticaretun ve la bey'un an zikrillah.
Öyle insanlar, öyle güzel kimseler, öyle adamlar vardır ki ne bir ticaret ne de alışveriş onları Allah'ı anmaktan alıkoymaz. Eğer, eğer insanı o ticaretler, o alışverişler, bu dünyalıklar Allah'ı anmaktan alıkoyuyorsa o Allah'ın övdüğü ve sevdiği bir insan değil. Namaz kılmayan insana Cenab-ı Hak kıymet ve değer vermiyor kardeşlerim. Kardeşlerimizi görürüz, sorarız. Sorarsınız, neden namaz kılmıyorsun? Bahaneler ne kadar da çok değil mi? Acaba o bahaneleri sen ölüm anında söyleyebilir misin? Teneşir tahtasında söyleyebilir misin? Cenaze namazın kılınırken söyleyebilir misin? Kabre konduğun ve sorguya çekildiğin andan itibaren söyleyebilir misin? Rabbinin huzurunda yarın mahşerde söyleyebilir misin? Ne kadar bahanen var söyle, bugün söyle haydi. Namaz kılmadığına göre. Vakti yokmuş, işi çokmuş. Ama aynı insana bakarsınız kardeşlerim uykusunu alır. Aynı insana bakarsınız üç öğün yemeğini yer. Rabbinin kendisine verdiğini unutur da yer. Aynı insana bakarsınız çay molası verir, sigara molası verir, akşam televizyonun başında saatlerini harcar. Ama ibadet deyince, kulluk deyince, Allah'ın emri deyince, namaz deyince gerilere doğru kaçar. Bu kaçış nereye? Bu gidiş nereye ey insan? Fe eyne tezhebun? Bu gidiş nereye? Ne olacak sonun? Kendine dön de bir bak.